Finans dünyasında öyle bir kavram var ki hem küresel ekonominin adeta bel kemiği hem de pek çoğumuz için tam bir muamma: türev ürünler. Bugün kaynak metinlerimiz ışığında bu konuya derinlemesine dalıyoruz. Milyarlarca, hatta trilyonlarca dolarlık bu piyasa nasıl işliyor? Bu araçlar bizi geleceğin risklerinden koruyan bir kalkan mı yoksa her an patlamaya hazır bir bomba mı? Gelin birlikte anlayalım. İşte bu soru var ya, aslında her şeyin başlangıç noktası bu. Türev ürünlerin var olma sebebi tam olarak bu türden bir sorunu çözmek, geleceğin belirsizliği. İster bir ithalatçı olun, ister tarlasındaki mahsulün fiyatını düşünen bir çiftçi. Gelecek her zaman bir risktir. Peki bu riski nasıl yönetirsiniz? İşte konumuz tam da bu. Yol haritamız oldukça net. Önce geleceğin belirsizliğiyle nasıl başa çıktığımıza bakacağız, sonra türevlerin temel fikrini anlayacağız, ardından yükümlülük ve seçenek arasındaki o kritik farkı göreceğiz, piyasanın akıl almaz büyüklüğüne şahit olup en sonunda o meşhur soruyu soracağız. Bu türevler dost mu, düşman mı?
Evet, ilk durağımız konunun özü. Bu finansal araçlar neden var? Her şey gelecekteki fiyat değişimlerine karşı bugünden gardımızı alma, yani bir nevi önlem alma fikrine dayanıyor.
Peki nedir bu türev ürün dediğimiz şey? Tanımı çok basit aslında. Kendi başına bir değeri yok. Değerini başka bir şeye, yani bir dayanak varlığa bakarak alıyor. Adı üstünde zaten, değeri başka bir şeyden türetiliyor. Buradaki kilit kelime bu. Türetilmek.
E peki bu dayanak varlık ne demek? Aslında hayal edebileceğiniz hemen her şey. Hani o ithalatçımızın başına ağrıtan dolar kuru var ya, o bir dayanak varlık. Ya da bir şirketin hisse senedi, bir çiftçinin buğdayı, petrol fiyatları, hatta bankaların kredi verirken kullandığı faiz oranları. Bunların hepsi birer dayanak varlık olabilir.
Şimdi gelelim işin özüne. Bir türev ürünle işlem yapmak, gidip marketten bir şey almaktan ne kadar farklı? İşte bu ayrımı anladığımızda aslında bütün konuyu anlamış olacağız. Burası çok kritik.
Bakın bu tablo aradaki farkı o kadar güzel anlatıyor ki, spot piyasa hani bildiğimiz pazar alışverişi gibi. Parayı ver, elmayı al. O an biter. Türev piyasası ise bambaşka. Orada diyorsunuz ki ben bu elmayı 3 ay sonra ama bugünden anlaştığımız fiyattan alacağım. Anlaşmayı bugün yapıyorsunuz, teslimat ve ödeme ise gelecekte.
Türevlerin iki ana çeşidi var diyelim, iki farklı lezzeti. Bu ikisi arasındaki fark, anlaşmanın size bir yükümlülük mü getirdiği yoksa sadece bir seçenek mi sunduğu. İşte bütün mesele bu. İlk kategoride acabaya, belkiye yer yok. Finansal bir el sıkışma bu ama öyle kolayca bozabileceğiniz türden değil. Anlaşmayı yaptığınız an, gelecekte fiyatlar ne olursa olsun iki taraf da sözünü tutmakla yükümlü. Geri dönüşü yok. İşte bunlara forward ve future sözleşmeleri diyoruz.
Peki tamam, ikisi de yükümlülük ama forward ile futures arasında ne fark var? Aslında futures, forward'ın sorunlarını çözmek için icat edilmiş daha gelişmiş bir versiyon. Şöyle düşünün, forward iki kişinin kendi arasında yaptığı özel, terzi usulü bir anlaşma, futures ise kuralları, şartları belli olan, borsada herkesin işlem yaptığı standart bir sözleşme. Peki forward'ın en büyük sorunu neydi de futures'a ihtiyaç duyuldu?
İşte o en büyük sorun, karşı taraf riski. Düşünsenize, bir anlaşma yapıyorsunuz, vade günü geliyor, siz kârdasınız, her şey harika ama bir bakıyorsunuz ki karşı taraf ya batmış ya da ortada yok. Ne olacak şimdi? O kağıt üzerindeki karınız puf, buhar olup uçar gider. İşte bu özel anlaşmaların en büyük kabusudur.
İşte futures piyasaların getirdiği dahiyane çözüm tam da bu. Teminat sistemi. Sistem şöyle işliyor, anlaşmaya girerken herkes masaya bir miktar güvence parası koyuyor. Borsa her gün piyasaya bakıp hesapları güncelliyor. Eğer zarar ediyorsanız zararınız o güvence parasından düşürülüyor. Paran belli bir seviyenin altına inerse borsa sizi arıyor ve arkadaş hesabına para ekle diyor. Buna da teminat tamamlama çağrısı deniyor. Bu sistem sayesinde kimsenin sözünden dönme, ödeme yapmama gibi bir lüksü kalmıyor. Bu sistem olmasa var ya, küresel ticaretin ne kadar kırılgan olacağını hayal bile edemezsiniz.
Tamam, yükümlülükleri anladık. Gelelim diğer lezzete. Opsiyonlar. Bakın buradaki anahtar kelime, sihirli kelime hak. Yükümlülük değil. Bir opsiyon aldığınızda bir şeyi anlaşılan fiyattan alma ya da satma hakkı kazanırsınız. Ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. İşte bu size inanılmaz bir esneklik veriyor.
Tabii böyle bir esnekliğin de bir bedeli var. Buna opsiyon primi deniyor. Tıpkı bir sigorta poliçesi gibi. O primi ödüyorsunuz ve kendinize bir seçim hakkı satın alıyorsunuz. İşler yolunda giderse hakkınızı kullanır, karınızı alırsınız. Gitmezse? En kötü senaryo o başta ödediğiniz küçük primin yanmasıdır. Hepsi bu.
Şimdiye kadar mekaniği konuştuk. Ama bu pazar ne kadar büyük hiç merak ettiniz mi? Sıkı durun çünkü birazdan göreceğiniz rakamlar gerçekten de akıl almaz. Evet, yanlış görmüyorsunuz. 544 trilyon dolar. Bu sadece borsalar dışındaki özel anlaşmaların toplam değeri. Hani bir perspektife oturtmak gerekirse, bu rakam gezegendeki en büyük ekonomi olan Amerika'nın bir yılda ürettiği her şeyin 20 katından bile fazla. İnanılmaz değil mi?
Peki bu devasa trilyonlarca dolarlık pastanın en büyük dilimleri nerede? Gördüğünüz gibi işlemlerin %80'i faiz oranları üzerine, geri kalanın büyük kısmı da döviz kurları üzerine. Yani aslında bu ne demek? Bu araçlar ekonominin en temel iki damarına, yani borçlanma maliyetlerine ve uluslararası ticarete tamamen entegre olmuş durumda.
Ve geldik en can alıcı soruya. Madem bu kadar büyük ve güçlü bir piyasa var, o zaman bu türev ürünler iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Bir araç mı yoksa bir silah mı? Aslında üç temel yüzü var. Birinci ve en masum yüzü, en başta konuştuğumuz ithalatçının yaptığı gibi riskten korunmak. Yani hedging. Zaten çıkış amacı bu. İkinci yüzü ise spekülasyon. İşte işlerin biraz karıştığı yer burası. Kaldıraç denen bir mekanizmayla cebinizdeki az bir parayla devasa pozisyonlar alabiliyorsunuz. Bu kazanırken harika ama kaybederken de tam bir felaket olabilir. Ve üçüncü bir işlevi daha var ki bu da çok önemli. Fiyat keşfi. Milyonlarca insanın yaptığı bu alım satımlar aslında bize piyasanın geleceğe dair ortak beklentisini gösteriyor. Adeta bir kehanet topu gibi.
Ama işte o kaldıraç, spekülasyon ve karmaşıklık bir araya gelince işler çok tehlikeli bir hal alabiliyor. Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Yakın tarihin en büyük küresel krizinin fitilini ateşleyen şey tam olarak kontrolsüz ve yanlış anlaşılmış bu türev ürünlerdi. O silah maalesef o dönemde ateşlendi.
Sonuçta karşımızda dev bir soru işareti duruyor. Riski yok etmek için yarattığımız bu inanılmaz güçlü araçların bizzat kendilerinin yeni ve daha büyük riskler yaratmasını nasıl önleyeceğiz? Onları birer istikrar aracı olarak tutarken birer kitle imha silahına dönüşmelerini nasıl engelleyeceğiz? İşte bu finans dünyasının ve aslında hepimizin üzerine düşünmesi gereken en temel sorulardan biri.